Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar uzun zamandır beklediğiniz oda vlogu ile karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza geçeceğiz birazdan. Bundan öncelikle arkadaşlar bu videoyu gerçekten içtenlikle yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve son bir şey daha demek istiyorum arkadaşlar. Kamera birazcık titremiş, bunun için özür dilerim çünkü kamera büyük olduğu için ee, vlog çeken bir kamera değil daha doğrusu, bunu demek istiyorum. O yüzden özür dilerim ama gerçekten çok güzel bir video oldu. Hoşçakalın. Pardon, hoşçakalın değil, iyi seyirler. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi sesim biraz yankı yapıyor olabilir, onun için kusura bakmayın. Hop. Burada ben varım. Merhaba. Ve burası benim odam arkadaşlar. Bakın burası dış kapı. Dış kapıdan geliyorsunuz. Burası benim odam. Dış kapıdan geri gelmez. Böyle odama girerken ilk önce bir sağ tarafa bakıyorsunuz. Korkuyorsunuz hafiften. Kapıyı açıyorsunuz. Bu arada kamera titriyorsa arkadaşlar özür dilerim. Evet arkadaşlar, hiç daha diğer tarafları göstereceğim birazdan. Bakın burası benim odamın, yani e, küçük bir oda, biliyorum çok küçük bir oda. Hatta ben size direkt göstereyim, yavaştan göstereceğim ama ilk önce şuradan başlamak istiyorum arkadaşlar. Bakın burada iki tane softbox var. Softboxlar gerçekten çok işime yarıyor. Aşırı kaliteli softboxlar, almanızı tavsiye ederim. Açıklamayı unutmazsam linkini koyarım arkadaşlar. Burada priz var bir tane. Burada bir tane modem var arkadaşlar. Ben e, Uydunet kullanıyorum ve acayip en sevdiğim internet diyebilirim. Fiber interneti var ve aşırı hızlı. Burası zaten karman karışık bir şey arkadaşlar. E, burası kameranın tripodunun olduğu yer böyle. E, o yüzden orada küçük bir sehpa var. Kasamın arka tarafı arkadaşlar. E, şöyle bir şey var arkadaşlar, bir de şu camı göstermek istiyorum sizlere. Bakın şu cam, bakın bu cam maalesef balkona çıkmıyor arkadaşlar. Burası mutfağa çıkıyor. Bakın burada buzdolabı var. Bu benim için daha iyi oldu. Neden daha iyi oldu? Sokaktan ses gelmiyor arkadaşlar. O daha iyi oldu. Burada tablolarım var. İlk önce şuradaki tabloyu göstereyim. Atatürk tablosunu arkaya koydum. Buraya koymak istemedim çünkü çok tepki çekerim diye. Yani gerçi tepki çekmem ama bazı arkadaşlarımız var biliyorsunuz ki. O yüzden buraya koymak istemedim. Şimdi gelelim ekipmanlara. Asus bir tane e, ekran var. Diğer diğeri de Asus ekran. Bu oyun için arkadaşlar. Bu televizyon, yani film seyretmek için. Bunun burada ne işi var? Televizyon <laughs> seyretmek için arkadaşlar. E, ekipmanlarımı göstereyim size. Bir adet stres çarkı. E, bir adet stres çarkı şaka maka arkadaşlar. Dark Passage şeyi var, bir tane bardaklığı var. Bana Furkan abi yolladı. Gerçekten tebrik ederim. Bu arada arkadaşlar videoyu şu anda sonuna kadar izlerseniz videoların ortalarında bir yerde çok güzel bir çekilişim var. Onu birazdan göstereceğim. Burada yüz bin abone butonum var. Ee, onu asmadım daha çünkü onu astıracak bir çivi yoktu arkadaşlar. Her neyse. Tek benim odamdaki eksiğim arkadaşlar, Rode e, mikrofonumun Rode'un yani şeyi kırıldı. Ayakta değil de şuradaki şeyi kırıldı arkadaşlar. O yüzden onun için bir ayaklık yok ama Furkan'da bir tane var. Onun aynısından şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü onun da aynı yer kırıldı fakat o da aynı şey aldı. Her neyse, bu G T A beşlerde falan kullandığım C dokuz yüz yirmi webcam'im arkadaşlar. Gayet güzel. Ben bayağıdır onu kullanıyorum. Tavsiye ederim. Fiyatı da kalitesine göre uygun bir şey arkadaşlar. Burada benim hattım var. Şimdi bir tane mousepad'im var C serisi ait ve bir tane klavyem var C serisi ait. Ee, ağır mekanik arkadaşlar. Size hemen göstereyim.
Ben memnunum ama diğerleri yani Razer'ınki daha iyi bence ama ben bundan da memnunum. Eğer ağır bir şekilde almak istiyorsanız gerçekten ağır bir klavye arkadaşlar. Daha sonra hemen yanında bir tane Razer mouse var. İsmini unuttum. Yemin ederim ismini unuttum. Dead Header mıydı? Neydi öyle bir şeydi arkadaşlar. Bilmiyorum. Dead Header'dı herhalde. Daha sonra arkadaşlar bir tane turuncu kulaklık, gerçekten bunu bayağıdır almayı düşünüyordum ve kısmet bugüneymiş arkadaşlar. Çok sevdim bunu. Ee, bana da uyar diye bunu aldım arkadaşlar. Sizce nasıl, yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Burada bir tane kum saati var, onu gösterdim. Burada bir tane metin taşı var. Evet, metin taşı, yanlış duymadınız. Metin ikinin metin taşı arkadaşlar. Ve burada hoparlör var. Hoparlör, evet, ondan önce de şunları da göstereyim. Burada bir tane oraya not almam için şey ekledim, onu sonra yapacağım. Burada ee, masa lambası var arkadaşlar ve hoparlörün ne işe yaradığını mı merak ediyorsunuz? Hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, bu hoparlör Hoparlör, evet hoparlör suya, yani şarkının ritmiyle beraber su dans ediyor. Mesela şarkı pat diye bir şey vurduğunda hoparlördeki bas şeyi böyle şey olur ya, pat diye vuran. O şey e, hareket ettiği için suda zıplıyor, bir şey oluyor orada, ben anlamıyorum bunu. Gerçekten çok güzel bir şey. Fiyatı da altmış lira değerinde bir şey. Google'da yazarsınız bulursunuz arkadaşlar. Ritme göre dans eden hoparlör mü ne bilmem ne o işte. Evet, o çok merak ettiğiniz koltuk arkadaşlar. D X Razer'ın koltuğu aşırı güzel bir koltuk ama fiyatı gerçekten pahalı olduğu için daha şeyleri var arkadaşlar. Ben bunu turuncu ve rahatlığı için aldım ama eğer durumunuz iyiyse falan almanızı öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir koltuk. Bunun hemen arkasında arkadaşlar vazgeçemediğim beş yıldır bende olan, bakın bu köprü yapılır yapılmaz bu tabloyu aldım ben neredeyse arkadaşlar.
Ne kadar komik.
Ee, Paris Kulesi, Eiffel Kulesi ve bir tane New York Köprüsü herhalde, bilmiyorum. Ee, bu var arkadaşlar, bunlar var. Bunları gözükmüyor videoda biliyorum ama buraya astım yine de yankıyı kesmesi için. Hemen altında bir tane saat var ve bir tane Gereksiz Oda logomuzun e, yani Emin Yüksel'in yaptığı bir tane resim var arkadaşlar. Gerçekten onlar da çok güzel. Onları asacağım fakat çivi bulamadım. Ee, babamla yapacağız onu. Burada arkadaşlar yeşil ekran var. Yeşil ekran ne için lazım oluyor derseniz, e, yeşil ekranı ben bazen böyle lazım olur. Elbet lazım olacağını biliyorum. Yani ileride kesinlikle lazım olacak. Çünkü arkama falan siliyor. Bir yerde kullanırım arkadaşlar. Ben bu yeşil ekranı şunu hemen kapatayım. Evet, şimdi gelelim videonun direkt arka planına. Burada bir tane turuncu abajur var. Bunu da Furkan'dan gördüm arkadaşlar. Ve G T A beş tablosu var. Bunu da Furkan'dan gördüm, aldım ama aşırı küçük geldi. Neden bu kadar geldi bilmiyorum. Boyutlarına bakmadan almışım. Hele bu arkadaşlar, bak elim daha büyük ya. Bu ne? Bunun tablonun ne işi var burada ya? Ben bunların hepsini şu boyutunda zannediyordum. Her neyse, şunların ikisini arkadaşlar Furkan'dan gördüm. Furkan Yaman'dan. Gerçekten çok güzel onlar da. Burada bir tane taşlı limit var. Limite dokun var arkadaşlar. Yani yapabildiğin kadar yap mı bilmem de güzel bir şey arkadaşlar. Siz de zaten biliyorsunuz. Bu tabloya aşık oldum. Burada bir tane e, Crysis'in herhalde şeyi var. Burada Marvel karakterlerin, yani süper kahramanların bir tane şeyi var bakın. Kim var orada? Hulk var.
Bak bir kadına odaklı, neyse. Burada arkadaşlar bir tane pok işareti var. O da çok güzel bir emoji. Ve şu şeylere ben aşığım arkadaşlar. Kurulumunu kuzenimle beraber yaptık. Gerçekten çok zordu. Adamlar kablo vermemiş. Bilgisayar kablosunu aldık. Ucunu şey yaptık arkadaşlar. Bu yaptık yani, ucunu kestik falan, bu yaptık adamla elektrikçi kuzenim. Her neyse bakın bu tablo bunu kırmızı yapıyor arkadaşlar. Alttan ışığı veriyor yani. Ben çok sevdim, odayı da kırmızılaştırıyor. Bunu beyaz aldım, sarı yoktu. Mavi yoktu yani, o yüzden beyaz vermişler. Onu ben de anlamadım. Her neyse arkadaşlar. Nefes kalmadı bende gerçekten. Odamın halini şöyle göstereyim, bakın göstereyim. Hop tamam. Böyle bakalım başka. Heh, kasa. Kasada ne var arkadaşlar? Şimdi kasamın içindekileri ben bilmiyorum ama e, gerçekten bilmiyorum. dokuz yüz yetmiş mi dokuz yüz altmış mı ne olduğunu yemin ederim bilmiyorum. Ama altmış yedi çift sıfır işlemcim var arkadaşlar. Buradaki ne dersiniz? Bu da kameradaki şeyleri bilgisayara atmamı sağlayan bir tane kart gibi bir şey arkadaşlar. Biliyorsunuz adını ben bilmiyorum. Heh, şurada ne var arkadaşlar? Burada bir tane o G T Click için yaptığım şey vardı, hani videosunu çektim. Burada da kırılan kulaklığım var ama gerçi o da kullanacağım arada bir. Bunu da kullanacağım ama bu daha güzel. Bunların cinsi, yani cinsi ne abi, ne cins cins konuşuyorum. Cismi abi işte, anladınız ya, şey aynı. Ee, arkadaşlar şimdi gelelim çekilişimize. Bakın ben bu kulaklığı alırken, bakın ben bu kulaklığı alırken bana bir tane hediye verdiler. Bakın göstereceğim hemen. Evet arkadaşlar, ne hediyesi diye sorarsanız bakın Razer'in kutusu, kendi kutusu, kesinlikle sponsor bir şey değildir. Tamamen kendim, yani sizler için yapıyorum arkadaşlar. Bakın bunu açtığımızda böyle iki tane şey çıkıyor, siyahtan göremiyorsunuz. Kabloları mabloları var arkadaşlar. Bakın bundan bir tane daha var, hemen onu da açayım göstereyim sizlere. Bakın Razer'ın arkadaşlar araba yani mobil hoparlörü aşırı ses veriyorlar. Aşırı yüksek ses veriyorlar. Ben burada kullanamıyorum. Neden kullanamıyorum diye biliyorsunuz arkadaşlar. Komşu biliyorsunuz ki bana kızıyor. O yüzden fazla kullanamıyorum. on bire kadar zamanım oluyor gerçi. Her neyse onları daha fazla abartmıyorum arkadaşlar. Bakın buraya bastığınız anda böyle açılıyor. Açıldığı zaman da burada hoparlör sesleri falan var. Odaklasa göreceksiniz ama neyse artık görmüşsünüzdür arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten Google'da yazıp araştırabilirsiniz. Parası ne kadar bilmiyorum çünkü ben bunu en son Google'da baktığımda Türkiye'de üretim yoktu. Yani şu an olmuş olabilir ama gerçekten üretimi olmayan bir tane Razer'ın hoparlörü gerçek, yani orijinal arkadaşlar. Bunu arkadaşlar bu videoyu beğenip bakın beğenme şartını mesela siz beğendiğiniz zaman ben bu videoyu beğendiğinizi anlamayacağım ama yine de siz bu videoyu beğendiğiniz, yani beni kandırmazsanız sevinirim. Videoyu beğenip arkadaşlar yoruma katılıyorum yazmanız yeterlidir ve kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. bir milyona gram yani damak kaldı, ramak kaldı arkadaşlar. Beraber bir milyon coşkusunu yaşamak istiyorum sizlerle. Daha fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Evet, videoların ortalarında gösterecektim. Unuttuğum için videonun sonunda gösterdim çekilişi. Bu için de özür diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.